Merhaba arkadaşlar. Masallarımıza devam ediyoruz. Bugünkü masalımızın adı Gurbete Çıkan KELOĞLAN. Masalımızı okumadan önce sizlere Anadolu'da annelerin oğlanlarla ilgili yazdığı küçük ninni ve tekerlemeleri var. Onlardan birkaç örnek vermek istiyorum. Anadolu kadınının erkek çocuğu için söylediği sevgi dolu, özlem dolu, hasret dolu, bilgelik kokan ninnilerinden örnekler. Beşiğimin kulpu bakır, sallarım takır takır, içindeki Molla Bekir, uyan oğul sabah oldu, ninni oğul sabah oldu. Ay böyle tek tek doğar, gün böyle tek tek doğar, senin gibi oğlanlar anadan tek tek doğar. Evlerinin önü kuyu, kuyudan çeker oğlum suyu, pek güzeldir oğlumun huyu, askerdir oğlumun soyu. Bir oğlum olsa da versem hocaya, okuya okuya çıksa yüceye, ne iyilik etsem ben bu hocaya. Bağ bahçe sağın solun, yıldızlar olsun oyuncağın. Masalımızın adı Gurbete Çıkan KELOĞLAN arkadaşlar. Çok eski zamanların birinde yoksul bir kadın yaşarmış. Bu kadının bir de oğlu varmış. Oğlanın saçları yokmuş. Onun için herkes ona KELOĞLAN dermiş. Kısacası bizim KELOĞLAN. Bir gün bizim KELOĞLAN annesine ben dünyayı gezip dolaşmak istiyorum deyince annesi şöyle yanıt vermiş. Keloğlum, keleş oğlum, hayatı beleş oğlum. İyi ama nasıl? Hiç paramız yok ki. Birkaç kuruş koyayım cebine. KELOĞLAN demiş ki, sen merak etme anneciğim. Ben başımın çaresine bakarım. Çok para harcamamak için ben kendi kendime çok değil, çok değil, çok değil diye söyler dururum demiş.
Bizim KELOĞLAN düşmüş yola. Hem yürüyor hem kendi kendine söyleniyormuş. Çok değil, çok değil, çok değil. Bir süre sonra balık tutanların yanından geçiyormuş. Selam ağalar, kolay gelsin demiş. Arkasından çok değil, çok değil, çok değil diye tekrarlamaya başlamış. Balıkçılar da ne diyorsun, ne diyorsun, çok değil mi diye terslemişler Keloğlan'ı. Tam o sırada denizden ağlarını çekiyorlarmış meğerse. Bakmışlar ki gerçekten çok balık yok ağların içinde. Sopayı kaptıkları gibi yürümüşler bizim Keloğlan'ın üzerine. Senin sırtın kaşınıyor galiba deyip bir güzel pataklamışlar Keloğlan'ı. KELOĞLAN peki ağalar ne diyeyim diye sormuş. Balıkçılar çok yakalayın, çok yakalayın, çok yakalayın diyeceksin diye tembih etmişler. KELOĞLAN koyulmuş tekrar yola arkadaşlar. Hem gidiyor hem konuşuyormuş. Çok yakalayın, çok yakalayın, çok yakalayın diye kendi kendine. Derken yolda bir dar ağacı ile karşılaşmış. Cellatlar tam o sırada bir adamı idam için hazırlıyorlarmış. Asacaklarmış çünkü. KELOĞLAN yanaşmış yanlarına. Günaydın demiş. Sonra daha çok yakalayın, daha çok yakalayın, daha çok yakalayın diye söylenerek yoluna devam etmiş. Oradakiler, ne diyorsun sen, ne diyorsun? Daha mı çok yakalayalım? Yani daha çok kötü insan mı olsun dünyada? Bu kadarı yetmiyor mu? Diye çıkışıp bir güzel onlar da pataklamışlar bizim Keloğlan'ı. KELOĞLAN sormuş. Ne söyleyeyim ki? Onlar da toprağı bol olsun, toprağı bol olsun diyeceksin diye tembih etmişler. KELOĞLAN dayaktan sonra düşmüş yine yollara. Hem gidiyor hem toprağı bol olsun, toprağı bol olsun diye kendi kendine söyleniyormuş. Bir hendeğin yanından geçerken bir kasap ilişmiş gözüne. Bir atın derisini yüzüyormuş. KELOĞLAN kolay gelsin ağam, toprağı bol olsun demiş. Kasap da ne diyorsun sen? Serseri misin? Diye azarlamış Keloğlan'ı.
Ondan sonra kasap Keloğlan'ın kulağının ortasına satırla bir tane yapıştırmış arkadaşlar. KELOĞLAN'ın gözünden ateşler fışkırmış. Peki ne söyleyeyim ağam, etme eyleme diye yalvarmış KELOĞLAN. Kasap da leşler çukura, leşler çukura diyeceksin diye tembihlemiş. KELOĞLAN yine düşmüş yollara. Bir yandan gidiyor, bir yandan leşler çukura, leşler çukura diye söyleniyormuş kendi kendine. Derken arkasından bir araba yaklaşmış yanına, üzeri insan doluymuş. KELOĞLAN, merhabalar, ağalar, bacılar, günaydın demiş. Selam vermiş herkese. Arkadan kendi kendine diyormuş ki leşler çukura, leşler çukura, leşler çukura diye tekrarlıyorlarmış. Tam o sırada araba devrilmesin mi bir çukurun içine? Arabadakiler çok sinirlenmiş tabii. Arabanın uşağı kapmış kırbacı. Girişmiş bizim Keloğlan'a. Bir güzel kırbaçlamış, her yerini morartmış, derileri yüzülmüş Keloğlan'ın. KELOĞLAN sürüne sürüne, ah ah, vah vah ede ede annesinin yanına gelmiş arkadaşlar. Annesi evini oğlunu alıp bir güzel bakmış, yıkamış, temizlemiş, beslemiş. Bizim KELOĞLAN da kısa sürede iyileşmiş. Bir daha da ömrü boyunca dünyayı gezip dolaşmak için heveslenmemiş. Hikayemiz burada bitti arkadaşlar. Ninni derim uyursun ninni, şanlı Türk'ün soyusun ninni. Susuz kalan çöllerde hayat veren kuyusun ninni, uyusun da büyüsün ninni, büyüsün de yürüsün ninni. Ninni desem ne seslenir, kafeste bülbül beslenir. Küçük büyür, deli uslanır. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.